Son günlerde tüm Türkiye'de sokaklar, caddeler, televizyonlar, gazeteler bir anne ve çocuğun birbirlerine sımsıcak bakışlarıyla doluyor. Bu fotoğrafın yanında da önce çocuklar iyileşsin satırları yer alıyor. O minik çocuk ve annesi ise tam iki yıldır hiç durmadan LÖSEV'le el ele umuda koşuyor. Adı Asya, henüz altı yaşında. İki yıldır verdiği mücadele ise yaşından büyük. Annesi Özlem, Zonguldak'ta dört kişilik çekirdek bir ailede pırıl pırıl iki kız çocuğunun annesi. Özlem Hanım ve minik Asya'nın hayat yolculuğu LÖSEV, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'yla iki bin on dokuz yılında kesişti. Lösemi teşhisi alan Asya'nın mücadelesi Lösente Hastanesi'nin büyük camlı odalarından birinde Ekim iki bin on dokuzda başladı.
Kuş gibi kanatlanan, uçan çocuğum, arkadaşlarıyla oyun oynayan, hiç yorulmayan çocuğum yoruldu, e, güçsüz kaldı. Kanımızı verdik. Bir anons geçtiler. Asya Kocakaplan'ın ailesi lütfen doktor odasına deyince zaten o anda dünya başımıza yıkıldı. Buraya geldiğim an çok değişik bir şeydi zaten. Gerçekten ama. Çocuğumu tekerlekli sandalyeye acil kapısından konduğunda nasıl bir yere çıkacağım? Yani bir hastanede ilk defa kalıyordum. İlk defa bir kişiye refakat ediyordum. Hele bu bir de benim kızımdı. Buraya geldiğimde o kapılar böyle açıldı. İçeri girdim. Herkes yani rahat bile. Yani sanki bu hastalığın adı bile yoktu burada. Ben neredeyim dedim. Hemşireler beş yüz on yedi numaralı oda sizin odanız dedi. Oda kapısı açıldığı zaman otuz üç gün o odada kaldık. Allah razı olsun, çok çok güzel ağırlandık. Hem hemşirelerimiz, doktorlarımız. Tedavimiz başladı. Evet, yoğun bir süreçti. Zor bir süreçti. Ama bu gücü bana LÖSEV Lösante verdi. Bir de yavrum verdi. Sonra şehir dışından geldiğimiz için Lösemi Çocuklar Köyü'nde konakladık. Orada bir e, evimiz oldu. E, her şeyi vardı.
Bu fotoğraf da Lösente Hastanesi'ndeki beş yüz on yedi numaralı odalarında Asya'nın tedavisi devam ederken çekildi. Bugün Asya ve Özlem Anne, Umudun çocuklarına bu sıcak fotoğraflarıyla umut olmaya ve kendi umutlarını yeşertmek için mücadele etmeye devam ediyor.
Ağlayarak girdiğim bu yolda gülerek e, ilerlemeyi başardım LÖSEV sayesinde. E, benim gibi birçok ailenin de gözü yaşlı olarak girip gülerek gittiğine, gülerek ilerlediklerine şahitliğim var. O yüzden diyorum ki bağışınız doğru yeri buluyor.
Önce çocuklar iyileşsin.
Önce çocuklar iyileşsin.